Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın küçük yeğeni Tatlı Emirko'nun doğum gününe özel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerini her zaman sizlerle bölüştüğüm Özge Yağız Gökberk Demirci'den hazırladığım özel videolarım ve şimdi de sizler için küçük Emirko'nun, e, tatlı Emirko'nun doğum gününe özel bir video ile yine sizlerle beraberim. Bizler de küçük Emirko'nun, tatlı Emirko'muzun doğum gününü kutluyoruz. Ona e, başarılar diliyoruz arkadaşlar. E, tatlı çocuğumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.